Çıkacak şimdi. Bak çıkıyor. Çıktı. Bize fotoğraf veriyor. Birazcık yaklaşacağım. Aa, fark.
Ee, susamuru ilk etapta şu soldaki iskeleye çıktı. Ee, onu ilk gördüğümde kedi zannettim. Ee, sonra suya dalınca kedi olmadığını fark ettim. Ee, daldı ve takip ettiğimde e, tekrar bu iskelenin üzerine geldi. Bu iskele üzerinde bir e, suyunu e, silkeledi. Ondan sonra tekrar dalışını yaptı ve e, su derinliklere doğru ilerledi. Müsait zamanlarımda da devamlı doğadayım. Kamplara gidiyorum. E, hayvan gözlemi yapıyorum, kuş gözlemi yapıyorum. Çektiğim kuş fotoğrafları var. E, doğalda yaşam e, ilgi duyduğum bir alan. E, bu alanla ilgili de devamlı gözlemlerimi sürdürüyorum. O gün e, burada eşimle beraber, eşimin doğum günüydü. Eşimin doğum gününü kutluyorduk. E, susamuru, e, daha doğrusu bir kedi zannettim. İskelenin üzerine çıktı. E, dedim ya gözlem yapıyorum diye. E, gözlemlemek istedim. Acaba kedi balık mı avlamaya çalışıyor, ne yapıyor diye. Ondan sonra e, bir anda kafasını suyun içine sokarak suyun içine atladı. E, atladığında dedim ki ya bu kedi olamaz, bu başka bir şey. E, aklıma direkt susamuru geldi zaten. E, hemen takip ettim. Takip ettiğimde ileriye doğru gitti hayvan. E, ileriye doğru giderken hafif kafasını ve gövdesini gördüm. En sonunda kendisi yüzeye çıktı. Yüzeye çıktığında da ağzında bir balıkla çıktı. Bir balık avlamış. E, orada tamamen susamuru olduğunu e, anlamış oldum. Daha sonra geriye gelip tekrar iskeleye çıktı. Önce birinci şuradaki iskeleye, daha sonra ikinci iskeleye çıktı. İkinci iskelede sularını silkeleyerek e, biraz dinlendi ve daha sonra suyun derinliklerine daldı. Bu tabii benim için sevinç verici, mutluluk verici bir olay. Çünkü dediğiniz gibi, belirttiğiniz üzere e, susamurlarının nesli tükeniyor. E, nesli tükenen bir hayvanı görmüş olmak, özellikle dört buçuk yaşında kızım var, onunla birlikte gördük. Onunla beraber görüyor olmak, bu e, gerçekten güzel bir duyguydu bizler için. E, ilk susamurunu gördüğüm zaman direkt telefona sarıldım. E, çünkü bu anı ölümsüzleştirmeliydim. E, tabii nesli tükenmekte olduğu için e, bu hayvanı da görmek e, bir yandan da e, bizim için umut verici oldu. Demek ki buralarda belki ailesi olabilir veya e, başka arkadaşları olabilirdi. Daha önce e, televizyonlardan izlediğim susamurunu e, Sapanca Gölü'nde görmek e, benim için umut vericiydi. Çünkü bildiğim ve araştırdığım kadarıyla e, temiz sularda yaşayan bir canlı. E, Sapanca Gölü'nü Çok kirlendiğini düşünüyordum fakat bu görüntüleri görmek e, hakikaten umut verici oldu. Umarım e, daha fazla canlıya ev sahipliği eder diye düşünüyorum gölümüzün.